Kalem işi Osmanlı Devleti'nin erken dönemlerinden itibaren uygulanan bir sanat türü ve baktığımız zaman farklı tekniklerle uygulandığını, sanatçılar tarafından yapıldığını görüyoruz. Genellikle kuru sıva, ahşap üzerine, deri, bez gibi farklı yüzeylere uygulanan, genellikle de doğal boyalarla yapılmış sanat türleridir. Yüzyıllar boyunca devam etmiş, yani Osmanlı Devleti'nin erken döneminden geç dönemine kadar kesintisiz bir şekilde sanatçılar tarafından uygulanan bir sanat türü. Ülkemizin önemli kültürel miraslarından birisi. Kalem işlerini korumalıyız çünkü bu bir kültürel bellek. Geçmişimizin sanat izlerini bizler bu kalem işleriyle takip edebiliyoruz. Ve işin güzel tarafı her dönemin estetik değerlerini, beğenilerini bezemeler üzerinden okuyabilmek mümkün. Bundan dolayı kalem işlerini ve duvar resimlerini korumamız gerekiyor. Çünkü bu eserler sadece bir dekorasyon değil, aynı zamanda bir dönem belgesi. Dönemin sanatını belgeliyor, o dönemin zevkini belgelemesi açısından kesinlikle korunması gerekiyor. 17. yüzyıldan 20. yüzyılın başlarına kadar bir Nakkaş Mustafa ekolünü takip edebiliyoruz. Bu bizim için çok önemli çünkü sadece bir sanatçı değil, sanatçının yetiştirmiş olduğu çırakların da yüzyıllar boyunca aynı estetik değerleri devam ettirmesi açısından önem kazanıyor. Şu an içinde bulunduğumuz Hacı Musa Camii'nin de bezemelerini yine Nakkaş Mustafa veyahut onun öğrencilerinin yaptığını söyleyebiliriz. 20. yüzyılın başlarında Kırşehirli sanatçıların Ankara'da yoğun bir şekilde çalıştıklarını takip edebiliyoruz. İşte Mehmet Esat onlardan birisi, İbrahim onlardan birisi, Ahmet onlardan birisi. 17. yüzyılın sonlarından 20. yüzyılın başlarına kadar bu sanatın, bu beğeninin, motiflerin kesintisiz bir şekilde devam etmesi, usta çırak ilişkisiyle yüzyıllar boyunca uygulanmış olması ve bununla birlikte Ankaralıların da bunu her dönem beğenmesi ve satın alması çok önemli. Bu açıdan diğer kentlerden ayrılıyor Ankara'daki kalem işleri.
Hala köy camilerinde yeni yeni resimler çıkıyor, kalem işleri çıkıyor veyahut restorasyon çalışmalarında yeni çıkan örnekler söz konusu. Net bir sayı vermek mümkün değil ama Ankara'nın geneli için son yaptığım araştırmalarda hem cami hem de sivil konutlarda ki bir 60'ın civarında kalem işli ve duvar resimli örneklerin olduğunu söyleyebilirim. Ancak bu sayı her geçen gün restorasyonlarla artıyor. Bu alan için çalışan profesyonellerin yetiştirilmesi lazım. Restoratörlerin bu konuda uzmanlaşması lazım ki bu eserler devamlı yaşayabilsinler.